Merhaba arkadaşlar, bugün otuz abone olduk ve yanımızda Uras var.
Evet. Kutlu Araz'ın otuz abonesini kutluyoruz.
Arkadaşlar bakın böyle süslemeler yaptık, göstereceğim size. Şunun gibi süslemeler var. Şöyle Ayaz yazan, sonra Uras yazan bir şey. Bir tane kanalın şeyini, linki bırakacağız. O kanalda abone olun. Bir abone daha yeter. Böyle konfetileri falan patlattık. Bakın kekler var burada. Sonra bunlar falan var. Bunlar ne onları bilmiyorum. Balonlar var. Ve şimdi en önemli şey zamanı.
otuz aboneyi patlatma mı?
Evet.
Uhu. Lan.
Ve
Uhu.
otuz abone.
otuz abone. Oh yeah. E, Uras gitti. Dur hemen Uras yazısın.
Oyunda bunu, bu ne lan?
Ne oldu?
Baksana.
Lan. Aa, öyle yeni tavuklar eklenmişti oyuna.
Arkadaşlar bu ne? Öldüreyim mi?
Oyuna yeni tavuklar eklenmişti.
Öldüreceğim.
Oyuna yeni tavuklar eklenmişti.
Öldüreceğim.
Biri o.
Evet biliyorum da öldüreceğim ben bunu şimdi. Eti de normal et.
Şuraya Uras yazayım. Şöyle benim yazım gitti.
Arkadaşlar otuz abone için sizden sizlere teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, benim kanalımıza lütfen uğrayıp bir bakın.
Çekmemi Evet, bir abone daha gerekiyor. Ben zaten linke bırakacağım. Kanalı abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ve videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.